Geldi mi babamız, burada mı? Orada mı, burada mı?
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla hey. Hey bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sekosuyla hey. Cebinde yok parası, Bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, dert etme açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan diğerini açar babam, Allah büyüktür babam hey hey. Ağlama benim babam, dert etme açar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan diğerini açar babam, Allah büyüktür babam hey.
Hoş geldiniz. Gel Seda.
Enver hoş geldin.
Sağ olasın.
Sakin ol. Gel yavaş sakin.
Sağ ol kardeşim. Dedi ki ben babamı görünce ayaklarına kapanacağım dedi.
Sen benim her şeyim ol ya.
Dediğini de yaptı.
Sen benim nefesim ol ya. Yanımda ol, hiçbir şey istemeyeceğim.
Tamam gel.
Bırak ya. <laughs>
Tamam ağlamayı bırak kızım, dik dur.
Sen yanımdasın, ben nasıl dik durmam?
Ağlamayacaksın. Dik. Dik duracaksın, ağlamayacaksın. Tamam. Tamam ben arkandayım, tamam söz. Annem de arkanda, ben de. Tamam ağlama. Ağlamakla bir şey çözülmez hadi. Tamam.
Seda bitti bak annem ya.
Tamam.
Bak geldi baban, Allah razı olsun ondan.
Tamam.
Enver ne iyi bir kız yetiştirmişsiniz. Nasıl düşkün ya. Biz çünkü neler görüyoruz, babasını reddedenler, anasını reddedenler. Bu kız diyor ki kurban olurum babama ben diyor.
Ne diyeyim? Hı?
Benim her şeyim ya.
Ne diyeyim?
Her şey.
Çok bir şey ne diyeyim ya. İyi yere gelmiş, kötü yere gelmiş, iyi yere gelmiş.
Benim her şeyim. Çok iyi yerdeyim.
Allah razı olsun.
Ben gurur duyuyorum.
Allah hepinizden razı olsun. Hepinize Allah Cenab-ı Allah hayırlı hayırlı eşler versin
Amin.
Amin.
inşallah.
Amin. Sağ ol abi. Sağ ol.
Benim yanımda ya. Benim babam ya.
Tamam.
Kokusu bile başka.
Seda abla bu şey olmasa, canlı yayın olmasa daha iyi olurdu ama
Canlı yayın istemiyor ablacığım.
Olsun, sen bir babasın.
şu, yok hayır hayır tamam da olmasa daha iyi olurdu ama
Ablacığım geldi buraya kadar.
Gidin biraz şurada oturun baba kız.
tamam.
Hasret giderin. Hadi gidin şurada oturun Seda, babanla otur.
Tamam.
Heh, biraz hasret giderin orada. Otur annem babanın yanına. Bak bitti her şey, gördün mü? Maşallah.